Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Hello Kitty paketi açıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir şey var. Başlıyoruz. Bakalım bakalım ne var acaba sizce? Tahmin edin biraz. Ne var ne var ne var? Bakıyoruz. Bir şapka bakalım. Şöyle. Güzel oldu bence arkadaşlar. Ama biz bunu kenara alalım. Böyle kenarda dursun. Şimdi bir şeyler daha var mı? Yok. Hemen bakalım bizimkisi hangisi bunlardan sizce? Normal, çok iyi, olağanüstü, efsanevi, nadir. Hangisi? Videoyu izlemeden önce yorumlara yazın arkadaşlar. Açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Bakıyoruz. Efsaneviymiş arkadaşlar. Bakalım kaç kişi doğru tahmin edebilecek. Açıyoruz paketimizin içini. Bir şey, bir paket çıktı arkadaşlar. Pembe paket. Ne var sizce içinde? Bir açalım bakalım mı? Açıp bakalım. Evet ve açtık. Ne çıkacak? Hello Kitty çıktı. Bence çok tatlı arkadaşlar. Şöyle. Şimdi şu paketimizi kenara alalım. İçinde bir iki paket daha olmalı. Bence herhalde tek Hello Kitty çıkacak değil. Bakalım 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 ne çıkıyormuş. Ve çıkardım. Neymiş bu paket arkadaşlar? Mor, pa- mor paketmiş. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Ne çıkacak, çok heyecanlıyız. Hemen açıyorum ve Hello Kitty'nin kıyafet dolabı çıktı. Şapkayı da denemeyi unutmayalım arkadaşlar. Yakıştı. Başka ne giysin ne giysin. Şu güzel bence. Güzel oldu. Sonra bir çanta alsın. Şu güzel bence. Bunu almalı. Çantamızı da elimize aldık. Başka başka bir tane şöyle bir toka takalım. Bu güzel ama şapkamız olduğu için toka takmayalım. Bir de şapkamızı şu kenara bir alalım. Şimdi de bir tokayla deneyelim. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Başka kıyafetler de deneyelim bence.
Sizce nasıl kıyafetler deneyelim? Hangisini denesek? Hangisini? Bu kıyafeti çıkaralım. Bence burada şöyle, bence bunu giysin bu sefer. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Evet, bence yakıştı. Güzel. Hmm, bu sefer çantamızı değiştirelim. Bence bu çanta daha iyi diğerine göre. Çantamızı elimize aldık. Sonra bir tane gözlük takalım. Nasıl olacak meraklandım. Bakalım bakalım. Bu şekilde oldu arkadaşlar gözlüğümüz. Şurayı da kapatalım. Böyle oldu arkadaşlar Hello Kitty'miz. Dolabımız. Bu da şapkamız. Şapkayı da bir kez deneyelim. Tekrardan. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.